Merhaba arkadaşlar, Mutlu Akademi kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda beşinci sınıf Türkçe ders kitabımızın birinci tema kontrol noktası etkinliklerinin konu anlatımını yapacağız arkadaşlar. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayınız diyoruz ve başlıyoruz arkadaşlar. Bir metnimiz var arkadaşlar. Metinle ilgili sonrasında sorular var. Bunları cevaplayacağız. Mangala göçürme oyunu. Mangala göçürme genellikle iki kişi tarafından oynanan, bunun yanı sıra iki grubun birlikte oynamasına da imkan sağlayan Türk strateji ve zeka oyunudur. Toprağa kazılan çukurlarda oynanabileceği gibi oyuna özel tasarlanmış tahtalarda da oynanabilir. Her yaştan oyuncunun oynayabileceği bu oyundan amaç en çok taşı toplamaktır. Oyunda taş yerine tohum ya da tane de kullanılabilir. Oyun, oyuncu sayısına ve oyunun çeşitlerine göre iki, üç ya da dört sıralı çukurlarda oynanabilir. Taşlar oyunun kurallarına göre çukurlara dağıtılır ve en çok taşı toplayabilen oyuncu oyunu kazanır. Oyunun süresi de oyunculara ve oyunun kurallarına bağlı olarak değişir. Osmanlı döneminde özellikle saraylarda, hanlarda ve cami avlularında oynanan mangala oyunu sosyalleşme ve kültür paylaşımı araçlarından biri olarak görülmüştür. Bu durum Osmanlı dönemine ait pek çok tasvir ve resimde de izlenebilmektedir. Bugün ise mangala oyunu her yaştan oyuncunun ev, okul, kurs, geleneksel kutlama alanları gibi farklı mekanlarda her an oynanabilmesi bakımından sosyalleşme ve kültür paylaşımı işlevini sürdürmektedir. Divan-ı Lügat-ı Türk'te göçürme veya köçürme adıyla anılan oyun Türkiye'nin pek çok yerinde göçürme, mankala, kümelek, dokuz kuyu, dokuz taş, emme, kale, mele, hane, kuyucuk taşı, göçme gibi farklı adlarla bilinir. Geniş bir coğrafyada kendine yer bulan oyun, uygulayıcıların bilişsel, duyusal ve motor becerilerini geliştiren, stratejik ve yaratıcı düşünme kabiliyetini artıran bir yapıya sahiptir. Dünya üzerinde bu oyunun onlarca farklı çeşidi bulunmaktadır. Evet, genel ağdan alınmış bir bilgi arkadaşlar. Okuduğunuz metinden hareketle aşağıdaki soruları sözlü olarak cevaplayınız demiş. Aşağıdaki görsellerden hangisi mangala oyunu gösteriyor olabilir? İşaretleyiniz demiş. Evet, mangala oyunu arkadaşlar. Ortadaki çukurlardan oluşuyordu. Çukurları taşlar birleştiriliyordu. Mangala oyunu nasıl oynanmaktadır demiş. Mangala oyunu kırk sekiz küçük taşla ve iki oyuncuyla oynanır. Oyun için her oyuncunun önünde bulunan dört küçük kuyu ile sağ taraflarında bulunan geniş kuyusu bulunan bir oyun tahtası gerekir. Oyundaki taşlar oyuncuların önündeki dört kuyuya dört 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 dizilir ve oyun başlar. Oyuncu kuyusundan taş alarak sağ tarafa doğru taş aldığı kuyu dahil olmak üzere her kuyuya taş bırakır. En son taş bıraktığı kuyu rakip oyuncunun kuyusuna denk gelirse ve rakip oyuncunun kuyusu çift olursa rakip oyuncunun taşları alınır. Bu şekilde en çok taş toplayan kazanır.
Sizce mangalanın sosyalleşme ve kültür paylaşımı araçlarından biri olarak görülmesinin sebebi nedir demiş. Mangala çok eski zamanlardan günümüze kadar devam eden bir oyun olmasından, bu süre boyunca Selçuklu ve Osmanlı gibi çeşitli kültürlere şahitlik etmesi, bu oyunun anlamını artırarak oynayan oyuncuların geçmişler hakkında bilgi kazanmasını sağlar. Ayrıca her oyuncu oyunda olduğu gibi oyuncular arasında dostluğu artırır, arkadaşlık ilişkilerini pekiştirir diyoruz arkadaşlar. İkinci bölümle devam edelim. Metnin anahtar kelimelerini yazınız demiş arkadaşlar. Metnimizin anahtar kelimeleri, evet, mangala, arkadaşlık, strateji, tarihi ve kültür olarak belirleyebiliriz. Aşağıda anlam verilen kelimelerin metnin anahtar kelimelerinden hangilerine ait olduğunu yazınız demiş. Evet, yetenek ve zeka geliştirici, belli kuralları olan, iyi vakit geçirmeye yarayan eğlence, bu mangala anlamında kullanılmış. Kişinin yatkınlık ve öğrenime bağlı olarak bir işi başarma ve bir işlemi amaca uygun olarak sonuçlandırma yeteneği, maharet. Buna da zeka olarak ifade ediyoruz arkadaşlar. Zeka oyunlarından hangilerini oynadınız demiş. Evet, ben satranç, dama ve sudoku oyunlarını oynadım. Oynadığınız bir zeka oyunundaki gözlem ve deneyimlerinizi anlatan bir konuşma yapınız. Konuşmanızı yaparken aşağıdaki yönergelere dikkat ediniz demiş. Verilen yönergelere uygun arkadaşlar bir konuşma metni hazırlayabilirsiniz. Biz buraya örnek bir metin paylaştık. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere oynadığım bir zeka oyunundaki gözlemlerimi ve deneyimlerimi anlatmak istiyorum. Bu oyun bir bulmaca oyunuydu ve hedef ekrandaki şekilleri doğru bir şekilde yerleştirmekti. İlk başta bazı bulmacalar bana zor geldi ama pes etmedim ve her denemede farklı yollar denedim. Öğrendiğim en önemli şeylerden biri her bulmacanın birden fazla çözüm yolu olabileceğiydi. Bazen bir çözüm yolu işe yaramadığında başka bir yol denedim. Bu bana sabırlı olmayı ve farklı açılardan bakmayı öğretti. Ayrıca oyun sırasında her yaptığım hamlenin sonucunu gözlemledim. Yanlış bir hareket yaptığımda neden yanlış olduğunu anlamaya çalıştım. Bu şekilde bir dahaki sefer aynı hatayı yapmamaya başardım. Bu oyun bana problem çözme becerilerimi geliştirmeyi, sabırlı olmayı ve pes etmemeyi öğretti. Bu yüzden zeka oyunları oynamayı herkese tavsiye ederim. Çünkü hem eğlenceli hem de insanın zihnini geliştiriyor. Teşekkür ederim. Şeklinde bir örnek konuşma paylaştık arkadaşlar. dört. Dinlediğiniz metinden hareketle aşağıdaki soruları sözlü olarak cevaplayınız demiş. Köydeki insanların özellikleri nelerdir? Burada bir dinleme metni var arkadaşlar. Bu dinleme metnini dinledikten sonra bu soruları cevaplıyoruz. Köydeki insanlar birbirine yardım eder, bilgi ve deneyimlerini birbirleriyle paylaşırlardı. Köyün sorunlarını el birliğiyle çözerlerdi. B. Hikmet'in bulmacaları çözerken gösterdiği liderlik ve cesaret hakkında ne düşünüyorsunuz demiş. Konuşmanızı selam ve hitap cümleleriyle başlayınız. Sesiniz mekana uygun olarak tüm arkadaşlarınızın duyacağı şekilde hazırlayınız. Konuşmanızı uygun sonlandırma ifadelerle bitiriniz demiş. Hikmet zorluğuyla bilinen bir gizemli kutuyu herkesten önce öne atılıp çözebileceğini söylemesi çok cesur bir harekettir. Bizler Hikmet gibi sorumluluk almaktan çekinmemeli, bir şey başarabilmek için her zaman atılgan olmalıyız diyebiliriz. beş. A bölümü dinlediğiniz metinden sınıflandırma yapılmak için öznellik, nesnellik, öncelik, sonralık, gerçek, hayal ürünü özelliklerden birini seçiniz demiş. Evet, öncelik, sonralık sınıflandırmasını seçiyoruz.
Seçtiğiniz ölçüte göre sınıflandırma yapınız. Sınıflandırmanızı aşağıdaki tabloları yazınız. Buna göre tablolarınızı adlandırınız demiş. Öncelik sonralık şeklinde ayarladık. Hikmet önce tereddüt etti. Sonra ben çözerim dedi. Hikmet bulmacaların çok eğlenceli olduğunun farkında değildi. Bulmacaları çözdükten sonra bulmacaların çok eğlenceli olduğunu fark etti. Öncesi sonrası. Hikmet o zamana kadar bulmaca hazırlayamıyordu. O günden sonra bulmaca hazırlamaya başladı şeklinde önce ve sonrasını belirtebiliriz arkadaşlar. Yaptığınız sınıflandırmadan çıkardığınız sonucu yazınız demiş. Evet, planım Ahmet dedemin önce kim olduğunu giriş bölümündeki vereceğim. Sonra sırasıyla fiziksel ve ruhsal betimlemesini yapacağım ve yazıyı sonuç bölümünü bitireceğim demiş. Taslak metnimiz. Burada bir taslak metin hazırladık arkadaşlar bu etkinliğimiz için. Yazmayı bitirdikten sonra paragrafımıza anlatılanların uygunluğunu, büyük harflerin ve noktalama işaretlerinin kullanım açısından gözden geçirip düzenleyiniz demiş arkadaşlar. Bundan sonra arkadaşlar temamızla ilgili dinleme, yazma, okuma becerilerimizin değerlendirmesi var. Buradaki becerileri kendimize göre arkadaşlar ne yapıyoruz? Değerlendirmelerimizi yapıyoruz. Bu şekilde e, bu temayı da iyi bir şekilde anlayarak tamamlamış oluyoruz. Varsa eksik kaldığınız noktalar mutlaka göz geçir, gözden geçirmeyi unutmayın arkadaşlar. Yazma anlamında varsa sıkıntılarınız, e, buradaki ölçütler zaten bize neyi belirleyecek? Bizim yazma becerimizin ne kadar geliştiğini, bizim e, e, okuma becerimizin ne kadar geliştiğini, e, bizim e, konuşma becerimizin ne kadar geliştiğini gösterecek. Varsa eksiklerimiz bunları da öğretmenimizle birlikte belirleyip kendimize buna göre ikinci temada daha farklı etkinliklere katılım için hazırlamamız gerekmektedir. Evet sevgili arkadaşlar, beşinci sınıf birinci temamızın değerlendirmesini bu videomuz ile yapmış olduk. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.